Günaydın, günaydın, günaydın. Gününüzü güzelleştirmeye geldim diyerek başlıyorum. Ay Aslan seyrinde günümüze devam ediyoruz. Yeni ay etkisini yavaş yavaş değil, hızlı bir şekilde hissettiğimiz süreçler. Genellikle iş ortamlarında kendinizi rahat, konforda hissedebileceğiniz haller içerisinde olabilirsiniz. Maddesel, parayla ilgili konularda denge kuramadığınız, ani giriş çıkış yaşadığınız ya da emeklerinizin karşılığını almayı beklediğiniz haller varsa birazcık daha sakin ilerlemekte fayda görüyorum. Günün enerjisine baktığımda o aslanın verdiği kükreme hali devam ederken bir yandan da başağın o düzen, dengeye götüren halinde hisseder bir durumda olabiliriz. Özellikle topluluklar, kalabalıklar içerisinde buralarda da denge kurma ya da düzen haline geçmeye birazcık çaba gerektirebilir. Düzen haline geçmek birazcık çaba gerektirebilir. Emek verdiğiniz şeylerin karşılığını almak istediğiniz süreçlerdesiniz. Sadece bu süreçler içerisinde olurken söylenme, şikayet enerjisinde olursanız orayı büyütebilirsiniz. Emeklerimin karşılığını alıyorum, yavaş da olsa bana geliyor gibi güzel söylemlerle burayı da birazcık rahatlatabilirsiniz aslında. Yani söylediğiniz şeyler büyüyebilecek enerjilerde. Bu nedenle de buralarında farkında olmakta fayda var. Güzel bir gün olsun. Gününüz kolaylıkla geçsin. Sevgiyle kalın. Anlattıklarım şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.